Ben yanlışlıkla bütün gün sıvı besleniyorum ve bu durumdan çok mutsuzum.
Çay içmekten çay olacağım.
Ofisin en heyecanlı yanı da çay almaya kalkmaktır bu arada. Bunu da inkar etmeyeceğim şu an.
Hiç doğru bir şey yapmamış olabilirim ama geçen gün bu kremi yüzüme sürdüm. Ve üstüne makyaj yaptım. O kadar güzel durdu ki. Doğru bir şeyse. Siz de deneyin ve eğer yüzünüzde makyaj çok güzel duruyorsa bilin ki kremden.
Mimarlık Ofis Stajı Bölüm 5. Size 2 dakikada çantamda ne var videosu da çekmişim. Genellikle kolonya var. Kolonya taşımayı seviyorum. Yine sabahın körü ve ben yine ofisteyim. Zaten direkt mutfağa giriyorum ve su, çay, kahve ne varsa başlıyoruz içmeye. 17 iş günüm daha var galiba. Bu kadar günde ne ara geçti ben anlamadım. Hızlı geçti ya. Başlayınca alışıyorsunuz. Ofise gelir gelmez dünden kalan işlerimi tamamlıyorum. Eğer dünden bir işim kalmadıysa da direkt yapabileceğim bir şey var mı diyorum. Her seferinde de yapabileceğim bir şey oluyor. Neyse, bu işi bir şey boş geçirmekten iyiydi. Bugün yaptığım görev çok zor bir görev değildi. Projede değişiklikler oluyordu. Mesela 10'ar santim ölçüler değişmiş. Yaptıkları değişiklikleri bana anlatıyorlar. Atıyorum burayı 10 santim değiştirdik, burayı 5 santim değiştirdik. Ben de gidip tek tek bunları çiziyorum. Burada ben yine size bir şey anlatmaya çalışmışım ama şu an ben de çok anlamadım. Tek tek altyazı yazacağım. Daha rahat olsun. Sonraki bölümler için takip etmeyi unutmayın. Neler yaptığımı anlatacağım.